Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli iş insanları, semtimizin, bölgemizin çok değerli kanaat önderleri.
Bu üç terör örgütünün mensubiyeti kime aittir? Amerika'ya aittir. DAEŞ'i biz mi icat ettik? DAEŞ El-Kaide. El-Kaide'nin türevidir. El-Kaide'yi kim kurdu? Afganistan'da Rusya'ya karşı kurdu. Bu kadar açık ve net. Sonra El-Kaide'den DAEŞ türedi. FETÖ'yü biz mi icat ettik? Dünyanın hangi ülkesine istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz ya? Adam dünyanın 100'ün üzerindeki ülkesinde yer kurdu. Amerika olmadan bu mümkün mü? Hadi biz Türkiye olarak karşı çıktık şimdi. Tayyip Erdoğan tek başına oldu, tek başınadır. Öyle mi? Hadi konuşlansın buralarda. Hadi dünyanın başka ülkelerinde istediği gibi adım atabilme kabiliyetine sahip olabilsin. Çünkü biz önünü engellemeye çalışıyoruz. Ama esas kurucusu hala varlığını devam ettirmeye çalışıyor. Amerika'da ona sahip çıkıyor. Biz dünyada başka ülkelerde okullarını alıyoruz, kapattırıyoruz, devrettiriyoruz. Maarif Vakfı'na devrettiriyoruz. Onun ticari meselelerle uğraşıyoruz. Dünyanın her tarafında onunla uğraşıyoruz. Ama yine ayakta durmaya çalışıyor. Nasıl? Almanya'da duruyor. Avrupa'da duruyor. Avrupa'nın benim muhatabım İçişleri Bakanı dedi ki, ya ben dedi PKK ile PYD'ye uğraşacağım dedi. Ama FETÖ işi büyük babanın işidir dedi. Kimin işi büyük baba? Amerika. Şimdi bak, üçü de bizim değerlerimize ve inancımıza yönelik saldırı için oluşturulmuştur. Üçü de. Burasıdır. Tayyip Erdoğan gitsin diyorlar kıymetli hemşehrilerim. Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelsin? Yani Allah korusun ya. Şimdi belediye otobüs duraklarında bir reklam var. Gördünüz mü bilmiyorum. Ha? Bir şey, ne diyorlar ona? Losyon mu diyorlar? Krem. Bir krem reklamı. Diyor ki o kadar doğal ki diyor. Kız kıza yakın olmak kadar doğal diyor. Tövbe estağfurullah. Bakın Türkiye'yi getirecekleri ve getirmek istedikleri yer burasıdır. Ticaret Bakanımızla konuştuk. O reklamları tamamen kaldıracağız. Bu kadar basit. Böyle bir reklamı biz kabul edemeyiz. İnsanımızın ahlakına, insanımızın yapısına yönelik bir reklamı elbette kabul edebilmek mümkün değildir. Televizyon dizilerinde muhakkak bir LGBT'li karakteri bir tarafa sıkıştırıveriyorlar. Muhakkak. Neden? İnsanımızı alıştıracaklar. Ben söylüyorum, alınıyorlardı. E sen kendin billboardlarda Kemal Kılıçdaroğlu olarak yazmışsın ya. Demişsin ki cinsel yönelimin her türlüsünü kabul edeceğiz demişsin ya.
Erkekle erkek, kadınla kadının evlenmesini Türkiye'ye bir öneri olarak getiriyorlar. Neden? Çünkü bizi yıllardır, yıllardır yıkamadılar. Bizim güçlü bir aile yapımız var. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler kim gelsin diyor? FETÖ. Nereye gelecek FETÖ? Devletin tekrar başına gelecek. Tam 3 yıldır genel başkan yardımcıları ve CHP bütün bu hazırlıklarını yapıyor. Tek tek Türkiye'yi dolaşıyor. Merak etmeyin sizi biz getireceğiz diye. Kadın diyor ki bu masa kumar masasıdır diyor. Bunu ben demedim ya. Bu masa kumar masasıdır dedi ya. Utancından şimdi masanın altına girdi. Yani bir yola çıkıyorsunuz. 4-5 tane ortak oldunuz. Yani birisi ortaklığınızı ya bu kumar ortaklığıdır diye ortaya koyarsanız, memleketin işlerini yönetmek için, kendi işlerinizi yönetmek için bir yolculuğa çıkmışsanız bunu kim kabul eder ya? Bunlar kabul ediyorlar.